Ve şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere BETON 2023 Kongresi yine ana sponsorlarımızdan Çimsa Çimento'nun Hazır Beton ve Agrega Satış Grup Müdürü Sayın Ali Ergölen'i kocaman alkışlarımızla sahneye davet ediyoruz.
Sayın Başkan, Yönetim Kurulu üyelerimiz, sayın katılımcılar ve değerli misafirlerimiz, BETON 2023 Hazır Beton Fuarı ve Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu önemli etkinliğimize katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bu önemli etkinliğin ana sponsorlarından biri olarak burada olmaktan gurur duyuyoruz. Çimsa olarak tam 50 yıl aşkın süredir topluma ve ülke ekonomisine değer katmaya devam ediyoruz. Geldiğimiz noktada küresel alanda Türkiye'nin ve Sabancı toplumunun global markalarından biri olmanın da haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün Çimsa Hazır Beton ve Agrega Grup Müdürü olarak sizlere Çimsa'nın hazır beton sektöründeki yenilikçi çözümleri ve ürünleri hakkında birkaç önemli noktayı paylaşmak istiyorum. Hazır beton üretiminde yenilikçi çözümler ve ürünler sunma konusundaki kararlılığımız şirketimizin temel prensiplerinden bir tanesidir. Katma değeri yüksek ve sürdürülebilir ürün gamının çeşitlendirilmesini büyük bir öncelik olarak görüyor ve bu yönde çalışmalar yapıyoruz. Sürekli olarak araştırma ve geliştirme çalışmaları yaparak sektörün ihtiyaçlarına cevap vermek ve müşterilerimizin beklentilerini aşmak için çaba gösteriyoruz. Bu tesis sayımız ve geniş ürün yelpazemizle birleştiğinde büyük projeler ve güvenilir bir çözüm ortağı olmamıza da olanak sağlıyor. Hazır beton tesis ağımızı genişleterek müşterilerimize daha yakın olma çabamızı güçlendirecek ürün odaklı yatırımlarımızı hayata geçiriyoruz. Tesislerimize yaptığımız yatırımlar ile müşterilerimize daha iyi hizmet vermek için de çalışıyoruz. Sürdürülebilirlik, iş sağlığı ve güvenliği konuları gün geçtikçe daha fazla önem kazanıyor. Çimsa olarak İSG konusunda büyük bir öncelik veriyor ve iş kazalarını sıfıra indirme hedefiyle çalışıyoruz. Hazır beton sektörüne iş güvenliği konusunda farkındalığı yüksek çalışanlar kazandırmak için simülasyon çalışmaları ile interaktif öğrenme metotları sunuyoruz. Bu çabalarımızı da ailelerimizi de içeren daha geniş bir topluluğa açarak Çimsa Hazır Beton Akademi'yi hayata geçirdik. İş sağlığı ve güvenliği odağıyla ilkini 2022 yılında gerçekleştirdiğimiz Çimsa Safety Fest'in kapsamını bu yıl Çimsa çalışanlarının aileleriyle birlikte genişlettik. Festivalde öğretirken eğlendiren skeçler, bilgi yarışmaları, çalışanlarımızın deneyimle öğrenmelerine olanak sağlayan birçok simülasyonumuz yer aldı.
Bununla birlikte en son inovatif ürünümüz olan Çimsa Flycrete ile de gurur duyuyoruz. Bu yıl Türkiye'nin en büyük ikinci havaalanının pist betonunun onarımında kullanılan bu ürün sektörde bir ilki temsil ediyor ve dünyada ilk kez Çimsa tarafından patentlendi. Sabancı Altın Yaka Ödülleri İnovasyon Kategori Birincisi Flycrete'in sunduğu hız ve dayanıklılık özellikle havalimanı pistleri ve sanayi zeminleri için tercih ediliyor. Hızlı dayanım kazanması ve aşınmaya dirençli olması nedeniyle ürün özellikle ağır yüklere maruz kalan zeminler ve onarımların hızlı tamamlanması gereken havalimanı pistleri için öneriliyor. Ayrıca havaalanı pist betonundan mimari tasarım markalarına kadar çeşitli uygulamalar için özel ürünler geliştirmeye de devam ediyoruz. Böylece sektörün değişen taleplerini karşılamak konusundaki taahhüdümüzü sürdürüyoruz. Çimsa olarak yüksek hızlı tren projeleri gibi büyük altyapı projelerine de hizmet vermeye devam ediyoruz. Mersin-Gaziantep Yüksek Hızlı Tren Projesi'nin Mersin-Adana kesimine beton tedariğine devam etmekteyiz. Toplamda 650 bin metreküp beton dökümü yapılacak proje için bölge 2 proje tesisi daha açtık. Bir diğer hızlı tren projemiz Ankara-İzmir Yüksek Hızlı Tren Projesi'ne Afyon proje tesislerimize de hizmet vermeye devam ediyoruz. Çimsa projelere daha da hız kazandırarak ülkemizin ulaşım ağının genişlemesine de hizmet etmeye devam ediyor. Çimsa olarak sektörde öncülüğümüzü sürdürüyor ve her zaman müşterilerimizin ve pazarın ihtiyaçlarına cevap vermek için çaba sarf ediyoruz. Kapanışta tüm katılımcılara başarılı ve verimli bir fuar dönemi diliyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim.